Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba, adım Hakan. 32 yaşında erkek berberiyim. Anlatacağım olay geçen seneye dayanmakta. 24 Eylül 2023 Pazar günü. Haftanın 6 günü çalışma saatlerim değişiyor. Günlük 12, 13, yeri geldiğinde 14 saat çalışıyorum. Pazar günleri dinlenme günüm. Beni tanıyan bilir. Pazar günleri aranmayı sevmem. Günün büyük bölümünü uyuyarak geçiririm. Pazar günü kırmızı çizgimdir. Söylediğim tarihte saat 11'de ısrarla çalan telefonumla birkaç kere uyandım. Telefonu arayanı reddettim. Kimin aradığına bile bakmadım. Ama dördüncü kez çalınca sinirden uyanıp kalktım. Arayan halamın kızı Büşra'ydı. Telefonu açtım. Abicim umarım böyle ısrarla aramanın önemli bir sebebi vardır. Uykumdan kaldırdın beni dedim. Tamam abi kızma. Önemli olmasa zaten ısrarla aramam. Senden çok önemli bir şey isteyeceğim. Ama ne olursun aramızda kalsın olur mu dedi. Tamam kız, beni de korkutma. Ne oldu söyle. Yapabileceğim bir şeyse yapayım dedim. Abi akşam bizim köyün mezarlığına gidebilir misin? Akşam olunca detaylarını söyleyeceğim dedi. Merak içinde kabul ettim. Ne oldu diye ağzını yoklasam da söylemedi. Akşam olunca Büşra'ya yola çıktığımız haberini verdim. 2 saat süren yolculukla köye vardım. Merakla ne isteyecek onu düşünüyordum. Arayıp köye vardığımın haberini verdim. Büşra, abi şimdi sana çok kısa ne olduğunu söyleyeceğim. Bunun için senden yardım istiyorum. Bana takıntılı olan birisi bana büyü yaptırdı. Büyüyü büyüklerimizden birisinin mezarına gömmüş dedi. Abicim ne diyorsun sen, ne büyüsü? Kim bu sana takıntılı kişi? Bizim niye haberimiz yok dedim. Abi tamam şimdi bunun sırası değil dedi. Yanından adamın birisinin sesi geliyordu. Kimin yanındasın sen, ne yapıyorsun şu an dedim. Telefonu adam aldı. Kardeşim ben İbrahim Hoca. Şimdi mezarlıkta mısın dedi. Derin bir nefes çekip sabır dedim içimden. Bu kız ne işlere bulaştı diye sinirlendim. Evet hocam evet mezarlıktayım akşamın bir köründe dedim.
Kardeşim şimdi mezarlığa gir, sana söyleyeceğim sözleri okumaya başla. Seni daraltan, nefesini kesen yöne yürü dedi. Dikkatinizi çekeyim, mezarlık köyün çok uzak bir yerinde. Ay ışığı olmazsa etraf zifiri karanlık. Sadece bu haliyle insanı korkutuyor. Bir de ben bir şeyler söyleyeceğim, daralacağım. İnsan daha başından bu saçma olaydan kaçmak istiyor. Tamam dedim. Adam 10 kelimelik bir cümle söyledi. Onu söylemeye başladım. İnanamadım. Daha söylemeye başladığım saniyede içim huzursuzlanmaya başladı. Mezarlığın bizim akrabaların olduğu kısma doğru yürümeye başladım. Sanki birisi sırtıma yük bindiriyor gibi üstüme ağırlık çöktü. Mezarlara yaklaştığımda nefesim kesilmeye başladı. Merdiven çıkıyor gibi yorulmaya, darlanmaya başladım. Büyüklerimizin birinin mezarına geldiğimde artık ayakta duramaz hale geldim. Sözleri söylemeyi bıraktım. Hocam mezarı sanırım buldum. Şimdi ne yapacağım dedim. İbrahim Hoca, telefonun ışığını açıp mezarın üstüne bak. Toprağın rengi değişik bir bölüm varsa oraya eşele. Yoksa da baştan sona ufak ufak eş dedi. Işığı mezara tuttum. Bir bölümün rengi değişik duruyordu. Elimi o bölüme daldırıp toprağa çektim. Bir karış derinlikte birbirine bağlı iki kaşık ve bir tane de üçgen muska buldum. Onları çekip çıkarırken elime bir şey battı. Canım yandı. Neyin battığını kontrol ettim. Toprağın içinde bir de bez bebek bulunuyordu. Kafa bölümünde Büşra'nın resmi vardı. Telefonun ışığını kapatıp kulağıma götürdüm. Hocam buradan kaşık, muska bir de bebek çıktı dedim. O esnada mezarlık kapısından biri bağırdı. Kim var orada? Hırsızlık mı yapıyorsun sen dedi. Ne yapacağımı bilemedim. Yere uzandım. İbrahim Hoca, oğlum onları mezarlıktan çıkarıp benim söyleyeceğim dualar ile yakacaksın. Sonra işimiz bitecek dedi. Hocam birisi geldi mezarlığa. O gitsin yapayım istiyorsan dedim. Kısık sesle. Kardeş sen git adama durumu açıkla, bir şey olmaz dedi. Büşra telefonu aldı adamdan. Abi yok gitme. Köye yayılmasın olay. Adım çıkarsa biliyorsun bizim oralar sıkıntılı dedi. Ben kafamda düşünüyordum onlar konuşurken. Bu saatte neyi açıklayabilecektim ki? Bir de bu olay üstüme kalır korkusuyla izlemeye başladım. Kime ne anlatabilecektim bu saatte bilmiyordum. Kim olduğunu görsem en azından ona göre hareket edebilirdim. Elimdekileri bir kenara bırakıp dua etmeye geldim. Desem inandırıcı olmazsa da çok su kaldırmazdı. Aklımdan geçenler bunlardı.
Yere uzanmış mezarlık taşları arasından girişi gözetlerken benim için en kötü senaryo gerçekleşti. Birisi daha geldi. Onlar kendi aralarında konuşmaya başladılar. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika derken hoca telefondan sürekli bana bir şeyler diyordu. Sinirden kuduruyor, bir yandan korkudan terliyordum. Bu saatte mezarlığın önünde ne sohbeti diye adamlara kızıyordum. Sıkıntıdan sağa sola bakmaya başladığımda gözlerimin önünden silinmeyecek şu görüntüyle karşılaştım. Mezarlığın duvarının dışında iki kişi bana bakıyordu. Başımı kaldırıp her tarafa baktığımda tüm alanın çevrili olduğunu gördüm. Benim jeton hemen düşmedi. İçimden acaba beni görüyorlar mı diye geçiriyordum. Hiç şöyle mantık yürütemiyordum. Bu saatte bunca insan ne arayacak burada? Telefonu kulağıma yaklaştırıp kısık sesle, "Hocam, tüm köylü mezarlığın etrafında, görülmem an meselesi. Hatta beni görüyorlar mı emin değilim. Herkes benden taraf bakıyor" dedim. Oğlum ne köylüsü Allah aşkına. Onlar insan değil. Korkma, Allah'a sığın. Şu an oraya giremezler. Ama sen de orada sabaha kadar duramazsın. Şimdi o mezardan çıkardıklarını al. Mezarlıktan söyleyeceğim dua ile çık dedi. Tamam dedim. Telefonu kapatmadan cebime koydum. Mezarlık kapısına baktım. Ayağa kalktım. Ben duaya başladım. O esnada baykuş sesleri gelmeye başladı. Seslere odaklanınca okuyacağım duayı unuttum. Hangi dua olduğu değil. Duayı biliyorum ama aklıma gelmiyor. Başka bir dua okumaya çalıştım. Bir duadan başlıyorum. Başı, bir ortası farklı. Sonu farklı dua ile bitiyor. Gece gece ne işe bulaştırdın beni Büşra. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol dedim. Sırayla tüm mezarlığın çevresinden baykuş sesleri gelmeye, şiddetle artmaya başladı. Başıma giren ağrıyla hemen burayı terk etmeye karar verdim. Kim görecekse görsün. Bu saatten sonra kendi canımın derdine düştüm. Büşra beni umursamadan böyle bir olayın içine sokuyorsa ben de onu umursamayazdım. Birkaç adım attım sendeleyerek. Sanki üstümde demirden zırh vardı, onu taşıyor gibiydim. Çevreye aldırış etmeden mezarlığın girişine birkaç metre kadar yaklaştım. Ben çıkışa yaklaştıkça etrafta kimseyi görmüyordum. Kurtulduğumu düşünmeye başladığımda etrafa bir anda sis çöktü. Sadece birkaç metre kalmıştı. Bu sis şimdi bu mevsimde neydi böyle? Aklımı kaçırmam için özenle uğraşıyorlardı. Sonunda tüm cesaretimle mezarlık kapısından çıktım. Sisin içine girdim. Telefonu çıkarıp "Alo hocam, orada mısınız?" dedim. "Evet evladım, buradayım" dedi. "Ne yapacağım hocam? Durum bu. Kapıya kendimi zor attım" dedim.
Evlat şimdi o aldıklarını şu sözlerle geri koy dedi. Hocam dalga mı geçiyorsunuz? Telefonu Büşra'ya verir misin dedim. Büşra, söyle abi dedi. Abicim dalga mı geçiyorsunuz? Beni nasıl bir işin içine soktunuz? Bu adam güvenilir mi? Emin misin dedim. Abi ne diyorsa yap. Git geri koy. İş senden çıksın dedi. Aman be dedim, telefonu aldım. Tam cebime koyacağım. Şebeke yok. Ve telefonu kapatmama rağmen hala konuşma açık görünüyordu. Kapatmayı denedim, kapanmadı. Alo alo diyorum, cevap yok. Öyle telefonu cebime koydum. Mezarlığın girişinde düşünmeye başladım. Bu olanlar normal değildi. Ama ben neresindeydim? Yok yere kendimi baş edemeyeceğim bir olaya sokmuştum. Korkudan kalbim patlayacak gibi atıyordu. Kafam sıfırlanmış gibi mezardan çıkardıklarımla öylece ne yapsam ona karar vermeye çalıştım. Ama sürekli kendimle çatışıyordum. Bunlar bana bulduklarını yak dedi. Bir yanım yakma, bunun da altında iş var. Diğer yanım yak bitsin evine dön diyordu. Oturdum bir yere. İç sesimle kavga etmeye başladım. O kadar korkuyordum ki bir an önce bitmesini ve gitmek istiyordum. Tüm cesaretimi topladım. Sağdan soldan kuru ot toplayıp yığın yaptım. Üstüne mezardan çıkanları koydum. Ateşi yaktığım an her yanımdan çığlık sesleri gelmeye başladı. Sis de dağılıyordu. Ama yanan ateş aşırı derecede siyah duman çıkarıyordu. Ateş üstüne koyduklarımı tamamen yakmayacak gibi görününce gözüme üstüne destek atıp ateşin devamlılığını sağladım. Karanlıktan yapma dur sesleri, bağırışmalar, çeşitli sesler gelmeye başladı. 15 dakika boyunca yaktım. Seslere aldırış etmedim. Geride yanacak malzeme kalmayana kadar devam ettim. İşim bitince aracıma gittim. Telefonu çalana kadar çoktan unutmuştum. Telefon çaldı. Büşra arıyordu. Alo dedim. İbrahim Hoca, evladım telefona neden cevap vermedin? Ne oldu anlat dedi. Ben de olanları anlattım. Tamam, bu saatten sonrası bana ait. Kızımızın birkaç işlemi var. Merak etme, aklın burada kalmasın. Eşim yanımda. İşlem bitince evine kadar bırakacağım dedi. Sanki onları düşünecek halim kalmıştı. Tamam dedim. Telefonu kapattım. Kontağı çevirdim. Birkaç denemede beceremedim. En son ya Allah bismillah dedim. Çevirdim ve hemen çalıştı. Eve hızla yola koyuldum. Birkaç kere kaza tehlikesi atlattım. Yarım saat erken vardım eve. Öylesine deli gibi kullanıyordum. Bedenim artık dayanamıyordu. Duş falan almadan, üstümü değiştirmeden yatağıma uzandım. Uyumuşum. Sabah olunca erken saatte kalktım. Gündüz gözüyle insan farklı düşünüyor. Gece korkudan altıma yapacakken gündüz içime bir özgüven geldi.
Sanki çok büyük bir iş başarmış gibi. Büşra'yı aradım. Durumunu sordum. İyi olduğunu öğrendim. Hocanın numarasını istedim. Numarayı gönderdi ama yoğunluktan arayamadım. Gün içinde müşterilerime bu olayı başkası yaşamış gibi anlattım. Herkes şok, şaşkınlıkla dinlediler. Genel yorum ise abartmış, hayal görmüş gibi çeşitli inanmayan yorumlar aldım. Ben yaşamasam bana bile bu uç noktalarda geliyordu. Akşama kadar her şey normal gidiyordu. Akşam müşterimin birisini tıraş ederken bana sert sert baktığını gördüm aynadan. Öfkesi yüzünden okunuyordu. Abi bir sorun mu var öyle sert sert bakıyorsun dedim. Cevap vermedi. Aynaya bakmayı kestim. Sadece tıraşa odaklandım. Bir kez daha aynı şekilde aynaya baktım. Bu sefer öldürecek gibi bakıyordu. Koltuğu çevirdim. Abi hayırdır demek için. Tam çevirdim. Adam normal şekilde oturuyor. Üstelik gözleri de kapalı. Gözlerini sakince açtı. Bitti mi tıraş dedi. Yok abi bitmedi. 2 dakika bekler misin bir sigara içip gelsem dedim. Tamam Hakan acelem yok dedi. Dışarıya çıktım. Sigaramı yaktım. Sokaktan geçen herkes bana bir kez bile olsa bakmadan geçmiyordu. Hepsinin yüzündeki öfke belli oluyordu. Sigarayı bitirmeden attım. İçeri girdim. Sırada müşterim de vardı. Sıradakilere bu son müşterim, kusura bakmayın kendimi iyi hissetmiyorum dedim. İçeridekiler çıktı. Hazırda tıraş ettiğimi de tıraşını bitirip gönderdim. Soğuk soğuk terliyordum. En son dükkanı toplayıp ışığı kapatacağım esnada içeriden tıkırtılar geldi. Son kez kontrol ettim. Bir şey bulamadım. Dükkanı kilitleyip dışarı çıktım. Dışarıda bir sigara daha yaktım. Aklıma hocanın numarası geldi. Kuşkusuz bu olaylar önceki güne bağlantılıydı. Hocayı aradım. İbrahim hocam ben Hakan. Dün Büşra ile beni aradınız. Sizin işlemi yapmıştım dedim. Tanıdım kardeşim. Hayırdır inşallah bir sorun mu var dedi. Var dedim. Anladım kardeşim. İster bugün ister en yakın vakitte yanıma gel. Çözelim senin işin dedi. Hocam illa gelmem mi lazım? Uzaktan çözemez misiniz dedim. Ne bu kardeşim, teknoloji mi? Şimdi ben sana buradan müdahale ederim. Onların dikkatini çekeriz. Seni yanıma ulaştırmazlar. Hala irade sendeyken erkenden gel. Yine de sen bana adresini yaz. Eğer olur da gelemezsen ben geleyim dedi. Tamam hocam yazın söylüyorum. Bir de hocam kesin var mıdır? İşimden gücümden olacağım dedim. Ah kardeşim ah, şu dünya malına verdiğiniz değeri dininize verseniz bunlar yanınıza değil mahallenize giremez dedi. Haklısınız hocam. Bu saatte yola çıkılmaz. Yarın erkenden yola çıkayım, yanınıza geleyim. Dükkana da gelmeden yazı asarım. Birkaç gün kapalı olacak diye dedim.
Hızlı şekilde eve gittim. Yol boyunca etrafta gölgeler görüyordum. Net şekilde baktığım yerde olmasa da gözümün kör noktası diyeceğim bölgelerden geçiyorlardı. Eve geçtim. Yatak odasına girip birkaç eşya hazırladım. Salondan tıkırtılar geliyordu. Çekinerek gittim. Bir anda ışıklar yanıp sönmeye başladı. Camlar yaz olduğundan açıktı. Gümbür gümbür açılıp kapanmaya başlayan pencerelerle kendimi yere attım. Allah'ım sen yardım et diyerek bağırmaya başladım. Olay şiddetlenince evin kapısına doğru koştum. Kapıyı açmaya çalıştım ama bir türlü açılmıyordu. Ne kadar denesem de açılmadı. Bağırma sesleri, gülme sesleri gelmeye başladığında ölüp ölüp dirildim. Kapıya tekme atıyordum. Kapıda demir kapı, bana mısın demiyor. Anahtarla açmayı denedim. Açılmadı. Korkudan ne yapacağımı bilmez haldeydim. Öylesine korkuyordum ki ne olacaksa olsun gidip camdan atlayayım dedim içimden. Koşarak salona girdim. Camlar bu sefer kapandı. Onlar da açılmıyordu. Tüm odalara sırayla koştum. Büyük küçük tuvaletimi istemeden kaçırıyordum. Terden suyum çıkmıştı. Ölüm halini yaşadığımı düşündüm. Komşular yetişin, ölüyorum, yardım edin diye avazım çıktığı kadar bağırdım. Yok, kimse gelmiyordu. En sonunda çarem kalmadığını düşündüm. Battaniyeyi alıp yatak odasından önüme siper yaptım. Camı kırarak atlamaya karar verdim. Evden düşsem sakatlanacağım kesindi. Ölüp ölmeyeceğim garantisi yok. İçinde olduğum durumu siz düşünün. Böyle yavaş yavaş korkarak ölmektense hızlı şekilde sonuca gitmek istiyordum. Battaniyeyi koluma sarıp önüme siper ettim. Koşarak cama atladım. Daha cama çarpmadan yere düştüm. Kulağıma birisi "Bizden öyle kolay kurtulamazsın" dedi. Yaşamaktan ümidimi kestim korkudan. Böyle bir korkuyu ne yaşadım daha önce ne de birisinin yaşamasını isterim. Bir an önce ne olacaksa olsun dedim. Etrafa rastgele sövmeye, tehditler yağdırmaya başladım. Ben böyle yaptıkça gülme sesleri odada yankılanıyordu. Ben de kontrolden çıktım. Artık limitsiz şekilde sövüyordum. Gülme sesleri birden kesildi. Oturmuş küfrederken göremediğim şekilde birisi ayağımdan çekip beni baş aşağı havaya kaldırdı. Işıklar yanıp sönüyordu. Bir de böyle bir olay yaşayınca kalbimin ritmi son noktayı gördü. Kendimden geçtim. Kaç saat öyle kaldım bilmiyorum. Salonun ortasında bedenimin yanmasıyla gözlerimi açtım. Şiddetli şekilde her yerim ağrıyordu. Birisi kırbaç vurur gibi bedenimin farklı noktalarına ani acılar biniyordu. Döne döne kıvranmaya başladım. Tam o esnada kapı çaldı. Sürünerek gittim kapıya. Bedenime gelen şiddetli ağrılarda durdu.
Kapıda tanıdık bir ses. Kardeş kapıyı aç, artık korkmana gerek yok. Ben İbrahim Hoca dedi. Ağlaya ağlaya, nereden bileceğim senin de oyun olmadığını. Bitirin işimi de bu eziyetten kurtulayım. Böyle alçakça benimle uğraşmayın dedim. Kapıdan İbrahim Hoca dua okumaya başladı. Sanki yanarken bir anda soğuyor gibi rahatlamaya başladım. Kapının koluna uzandım. Tek seferde açtım. Adamı görünce bacaklarına sarıldım. Ne hale soktunuz beni, bak halime dedim. Özür dilerim kardeşim, hakkını helal et. Merak etme, sorununu çözeceğim dedi. İçeriye geçip odaları dolaşarak dua etmeye başladı. Duası bitince, kardeşim sen üstünü değiştir, banyoya gir. Ben buradayken rahat ol. Ben de hazırlık yapacağım. Buraya sirayet eden soruna bakacağım dedi. Kıyafetlerimi alıp banyoya gittim. Gözlerim açık şekilde banyo yaptım. Çıktığımda İbrahim Hoca salona benim mutfaktaki eşyalardan hazırlığını yapmıştı. Kendi yanında getirdiği mum ve otları birer kaba koymuş. Benim kaplardan birisine su koyup çevresini onlara dizmişti. Bana odaya girdiğim gibi ışığı kapat ve karşıma geç dedi. Dediğini yaptım. Karşısına geçtim. Şimdi bana elini uzat. Korkma, iğne batıracağım. Birkaç damla kanı şu suya akıtacağım dedi. Elimi uzattım. Hocam neden siz geldiniz yanıma? Nereden anladınız tehlikede olduğumu? Bunu gerçekten siz misiniz dedim. O işlemlerini yaparken Hakan kardeşim benim evimde korumalar ile dolu. Bana yaklaşamazlar. Ama sen öyle değilsin. Saldırıya açıksın. Sana bilerek gerçeği söylemedim. Musallat olmaya çalışan cinleri kandırmak için senin gelmen gerek olduğunu söyledim sana. Sen telefonu kapattığında ben hemen evden çıkıp yola koyuldum. Beni affet. Çok acil vaka olmasa Büşra kardeşimizin olayını bizzat ben gelecektim. Ama vakit yoktu. Hazırlık yapmam lazımdı. Senin durumuna ben düşerdim diğer türlü. Sizin şansınıza ben gelebiliyorum. Ama benim öyle bir şansım yok. Beni bir kere düşürürlerse yardım alamadan hakkımdan gelirler. Şu iş bitsin istediğin gibi kızabilirsin bana dedi. Neyse şu an bunları düşünecek halde değilim. Beni kurtarın. Hakkım da helal olsun. Sizden bir şey de istemiyorum dedim. Onun talimatlarıyla yaptığı işlemleri takip ettim. Suya kanımdan birkaç damla damlattı. Arapçadan farklı ama benzer bir dilde bir şeyler okudu. Su köpürmeye başladı. Rengi kırmızı ile siyah arasında gidip geliyordu. Bazı otlar yaktı. Suya hafif hafif üflemeye başladı. Suyun içinde bir anda insanlar belirmeye başladı. O andan itibaren onlarla anlamadığım dilde konuşmaya başladı. Film gibi olanları izliyordum. 10 dakika boyunca şiddetli şekilde konuştular. Sonrasında birden ortamdaki ağırlık kalktı. Her şey son buldu. Hocam şimdi kurtuldum mu dedim.
Bak Hakan kardeşim, sana dürüst şekilde konuşacağım. Bitti demem doğru olmaz. Şu an için anlaşma yapıldı. Ama bu varlıklara güven olmaz. Şu an onların hedefi bu büyüyü yaptıran ve yapanda. Büyük ihtimalle büyüyü yapana bir şey olmayacak. Ama yaptıran kimse vay haline. Senin başına gelenin kat be katı başlarına gelecek dedi. Hocam bana ne olur bir şeyin garantisini verin. Bunları bir daha görmek, duymak, yaşamak istemiyorum. Yok mu sizin koruduğunuz gibi koruma yapsak benim eve de? Tamam, senin anlayacağın dilden konuşacağım kardeş. Bu koruma dediğin bir yere kadar korur. İmanın güçlü değilse, ibadet de yapmıyorsan ben sana bu alemin çelik yeleğini giydirsem fayda etmez. Seni yargılamak benim işim değil. Namaz yok, zekat, fitre yok. Kendi cebinde çalışan şeytanın bencillik özelliğini kazanmışsın. Haksız mıyım dedi. Haklısınız, hiç böyle düşünmemiştim. Geçim sıkıntısı, siz de beni anlayın dedim. Tamam, ben sana reçeteyi verdim. Gerekli şeyleri de yapacağım. Birkaç gün misafirin olacağım. Son olarak bir de senin adına kurban kesip ihtiyaç sahiplerine dağıtacağım. Ödeşmiş olmaz mıyız? Ama hakkını gönülden helal eder misin dedi tekrar. Eyvallah hocam, hakkım size helal. Asıl mesele Büşra'da ama ona da kızamam. Ne yapsın kız? Zor da olmasa istemezdi herhalde. O da bile isteye bunu başıma çekmezdi ya dedim. İşte Hakan kardeşim, birisi bir şey yapıyor, önü arkası ne olur düşünmüyor. Büyüyle birisini kendisine aşık etse bir ay sürmez ilişkisi. Daha önce çok kez gördüm. Millete büyü yapıp alacaklarını alıp birden ortadan kaybolup bu kötülüğü hediye bırakıyorlar. Allah onları kahretsin dedi. İlerleyen günlerde söylediklerini yaptı. Son kez benimle helalleşip gitti. Ben de ibadetlerime başladım. Benim için de dönüm noktası bu olaylar oldu. Her şerde bir hayır varmış dedim. Çok şükür şimdi sağlığım iyi, işlerim açık. Dağıttıkça da fazlası geliyor. Ama o zaman yaşadığım korkuyu bir türlü hissiyat olarak unutamıyorum.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.